Ürünün ihtiyacı olduğu dönemlerde güzel yağışlar alırsak, ürünün ihtiyacı olduğunda bunu karşılarsa o yağışlar, belki bu kurak dediğimiz senelerde en iyi verimleri de alabiliriz. O yüzden şu an için çok önyargılı olmamak lazım. İnşallah üreticilerimizin emeğinin, masrafının karşılığını alabileceği bir yıl olur diye umuyorum.
Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı, son dönemde etkili olan yağışlar hakkında açıklamalarda bulundu. Bugüne kadar alınan yağışlarla birlikte buğdayların gelişiminde herhangi bir sıkıntı olmadığını belirten Arabacı, buğdayda sorunsuz bir sene geçirmek için önümüzdeki süreçte de yağışlar almayı umuyoruz dedi.
Biliyorsunuz son günlerde güzel yağışlar aldık. Üreticilerimiz adına sevindirici bir olay. Bizim şöyle diyeyim, böyle buğday ekiliş dönemiyle bu Mart ayı içerisinde değerlendirdiğimizde 2024 Ekim ayı ile 2025 Mart ayı içerisinde 231 litre yağış almışız metrekareye. Yani bu tabii ki aylara baktığımızda da aşağı yukarı Ocak ayında 30 litre, Mart ayında Şubat ayında 30 litre, Mart ayında 30 litre, hatta bu Nisan'ın başı itibariyle de aldığımız yağışlar yine 30 litre civarı gözüküyor. Yani toplamda buğday ekiliş döneminden bugüne kadar 231 litre yağış almışız. Tabii bunu geçen yıla değerlendirdiğimizde geçen yıl 274 litre yağış almışız bu yine Ekim ayı ile Mart ayı içerisinde. Bu yıl bir 40 litre düşüşlük var gibi gözüküyor. Ama bu geçtiğimiz yılda çok kurak geçti. Bu yılda yine kış yağışları çok yeterli olmadı. Hani toprağa baktığımızda toprağın altında hala kuru bir tabaka var. Yani toprak tamamen doyuma ulaşmadı. Ama bu ektiğimiz ürün, yani buğday, ayçiçeği ve kanola ekilişlerimiz oldu. Ayçiçeğinde de tabii ki ekilişlerin tamamı olmadı ama Edirne merkezde aşağı yukarı %60-70'e varan ekilişler oldu bölgemizde. İlçelerimizde biraz daha azınlıkta bu ekiliş durumu. Tabii bu ürünlerimizin çıkışı ve gelişimi açısından bu yağışlar güzel. Ürünlerimizin gelişimi açısından baktığımızda da herhangi bir sıkıntı yok. Şu an için güzel gidiyor. Hani biz tabii toprak taban suyu doyuma ulaşmadığı için bu üreticilerimizi genel olarak bizleri de korkutuyor. Neden? İlkbaharda ve yaz dönemlerinde güzel yağışlar, belli aralıklı yağışlar almazsak taban suyu da olmayınca kötü sene olabilir korkusu yaratıyor. Ama biz her zaman diyoruz, yani bazen çok kurak senelerde bile iyi verimler alabiliriz. Bu tamamen yağacak yağışlarla alakalı. Yani bu ürünün ihtiyacı olduğu dönemlerde atıyorum 15-20 gün arayla, en geç bir ay arayla güzel yağışlar alırsak, ürünün ihtiyacı olduğunda bunu karşılarsa o yağışlar, belki bu kurak dediğimiz senelerde en iyi verimleri de alabiliriz. O yüzden şu an için çok önyargılı olmamak lazım. İnşallah üreticilerimizin emeğinin, masrafının karşılığını alabileceği bir yıl olur diye umuyorum. Yani şu an için çünkü çok iyi de diyemeyiz, kötü de diyemeyiz. Ama şu an ürünlerin gelişimine baktığımızda gayet güzel gidiyor.
İnşallah bu şekilde devam eder. Belli aralıklarla yağış alırız. İyi bir yıl olur diye umuyorum. Çünkü zor yıllardan geçtik. 2024 yılında biliyorsunuz neredeyse üreticilerimiz hiçbir üründen para kazanamadı desek yerinde olur. Hatta ayçiçeğinden zarar bile etti. O yüzden 2025 yılı inşallah üreticilerimizin gerçekten emeğinin yaptığı masrafın karşılığını alacağı bir yıl olur diye umuyorum.
Arabacı, kök boğaz hastalığı hakkında da üreticilere tavsiyelerde bulundu.
Ki bu yağışlarla birlikte biliyorsunuz ki bu son günlerde işte kök boğaz hastalığı gözüken arazilerimiz var. Tabii bu yağışların biraz yoğun olmasıyla birlikte bu hastalıklar daha tetikliyor ve daha yoğunlaşmaya başlıyor. Doğal olarak da biz sizler de takip ediyorsunuz, üreticilerimiz de takip ediyor. Odamızın sayfasında geçen mühendis arkadaşlarımıza gerekli açıklamaları yaptı, bilgilendirmeleri yaptı. Bizim saha ekibimiz devamlı sahada geziyor köylerimizde, üreticilerimizi bir araya geliyor, tarlaları dolaşıyor ve bilgilendirmeler yapıyor. Yani bizim üreticilerimizden şu an isteğimiz bu yağışların da tetiklemesiyle bu kök boğaz hastalığının başladığı tarlaları görüyoruz. Üreticilerimiz bugünlerde tarlalarını takip etsinler ve ilaç uygulamalarını, yani kök boğaz ilaçlarını ihtiyacı olduğu dönemde üreticilerimiz kullansın istiyoruz. Bu sadece bu yıla has değil, bu her yıl olan hastalıklar, rutin olan hastalıklar. O yüzden de üreticilerimiz zamanı takip edip uygulamalarını yaptığı takdirde hani ürün kaybı olacak ya da verim düşüklüğü olacak diye bir şey olmuyor. Yani bu her yıl olan hastalıklar. Üreticilerimiz bunu takip edip uygulamalarını yaparsa hayırlısıyla inşallah güzel bir yıl olur diye umuyorum.